Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği Hz. Mehdi aleyhisselam devrindeki teknolojiler. 1. Bölüm. Kişiye sesinin konuşması. Kişiye sesi ve papucu konuşmadıkça ve ehlinin ne yaptığını ona bildirmedikçe kıyamet kopmaz. Günümüzde yaygın olarak kullanılan kaset ve CD çalarlarla kişinin sesi kaydedilip sonra dinlenebilmektedir. Rivayette geçen kişiye sesi konuşması ifadesiyle Allahu alem bu cihazlar kastediliyor. Kişiye papucu konuşmadıkça ifadesiyle de günümüzde istihbarat uzmanlarının ayakkabılarına yerleştirdikleri dinleme cihazları kastedilmektedir. Kişiye ehlinin ne yaptığını ona bildirmedikçe ifadesi ise internet kameraları ve görüntülü telefonlarla uzak mesafelerde ailelerin, arkadaşların birbirleriyle iletişim kurup birbirlerinin ne yaptığından haberdar olmalarına işaret etmektedir. Kişiye kamçısının ucu konuşmadıkça, kişiye kamçısının ucu konuşmadıkça kıyamet kopmaz. Kişiye kamçısının ucu konuşmadıkça ifadesi, günümüz teknolojisine ait kamçı gibi çoğu zaman elde taşınan antenli telsiz ve cep telefonlarına işaret etmektedir. Antenleri de kamçının ucu gibi olan antenli telsiz ve cep telefonlarıyla kişinin karşıdaki kişinin sesini duyması, rivayette bildirilen kişiye kamçısının ucu konuşmadıkça ifadesine birebir benzemektedir. Hz. Mehdi aleyhisselam dünyadaki olaylarla ilgili bilgi elde ederken teknolojiden faydalanacak. Hz. Mehdi aleyhisselam için kainat avcunun içi kadar açık olacak. Hadiste işaret edildiği gibi Hz. Mehdi aleyhisselam istediği herhangi bir bilgiye ulaşmak için veya dünyanın herhangi bir yerindeki biriyle iletişim kurmak için avuç içi bilgisayar teknolojisine başvuracaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam internet, televizyon ve radyo yoluyla dünyanın dört bir yanında tanınacaktır. Allah Teala insanlara öyle bir güç verecek ki herkes olduğu yerde onun, yani Hz. Mehdi aleyhisselamın sözlerini duyacak ve İmam aleyhisselam İslam'a hayat verecektir. Hadislerde ayrıca yine internet, televizyon, radyo gibi iletişim kanalları yoluyla her toplumun Hz. Mehdi aleyhisselamın sesini ve görüntülerini kendi konuştukları lisanda tercüme edilmiş olarak dünyanın her yanından dinleyebileceklerine de işaret edilmiştir. Bu ses bütün yeryüzüne yayılacaktır. Her kavim kendi dilinden duyacaktır.
Hz. Mehdi aleyhisselam zamanında görüntülü telefon ve bilgisayar sistemleriyle bağlantı kurulacaktır. Şüphesiz ki Kaim Hz. Mehdi aleyhisselam zamanında bir mümin doğuda olsa batıda olan kardeşi kendisini görür. Hakeza batıda olsa doğuda olan kardeşi kendisini görür. 21. yüzyılda görüntülü cep telefonları ve bilgisayarlardaki kamera sistemleriyle dünyanın her yerindeki insanlarla istediğimiz an görüntülü bağlantı kurma ve konuşma imkanı doğmuştur. Bu gelişmeyle birlikte Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhur vaktini işaret eden bir alamet daha gerçekleşmiştir.